Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ilimle ilgili not aldığımız notlardan okumaya devam ediyoruz. 7. sayfaya gelmiştik. 18 sayfa mıydı demiştik? Ha, 18 sayfa. 7. sayfaya geldik. İnşallah devam edeceğiz oraya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı, Kur'an'ın söylediği, büyüklerin söylediği, o ilim talep eden insanlardan bizleri de onlardan eylesin inşallah. İlmin talibi Rahman'ın talibidir diyor. Rabbim bizi de onlardan eylesin inşallah. Ömrümüzü öyle eylesin. Bütün böyle hayatımızı dünya için, dünyanın peşinde koşanlardan eylemesin. Dünya hayatımızın gayesi Rabbimizi tanıyanlardan eylesin. O noktada da ilim tahsil edenlerden eylesin inşallah. Evet, bir gün Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkıp mescide geldi. Mescide girdiği zaman toplanmış iki grup gördü. Dikkat edin abi. Çok güzel bir hadis. Mescide giriyor Efendimiz Aleyhisselam. Bakıyor ki iki grup, birisi mescidin bu tarafında, birisi mescidin bu tarafında toplanmışlar. Bu gruplardan biri dua ve zikir ve ibadetle meşgul oluyordu. Orada ibadet ediyorlar, zikir ediyorlar, işte onunla meşgul oluyordu. Öbürü ilimden bahsediyor ve birbirlerine ilim öğretmeye çalışıyordu. Diğer grup da ilimden bahsediyorlar. Birbirlerine soru soruyorlar, müzakere yapıyorlar, konuşuyorlar. İlim üzerinde müzakere yapıyorlar. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zikir halinde olanlara işaret ederek şöyle buyurdu. O zikir halinde olanlara işaret ederek şöyle buyurdu. Bunlar Allah'tan isterler. Allahu Teala Celle Celaluhu dilerse onlara verir. Dilemezse vermez. Sonra ilim üzerinde konuşanlara işaret ederek şöyle buyurdu. Bunlar ise halkı eğitip ilim öğretmeye çalışıyorlar. İyiliği söyleyip kötülükten alıkoyuyorlar. Ben de sizlere bir öğretici olarak gönderildim. Böyle buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Daha sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilim öğretenlerin meclisine giderek onların aralarına oturdu. Allah bizi de son nefesimize kadar ilim meclislerinde oturanlardan eylesin. Onların arasına oturanlara arasına bizi de dahil etsin inşallah. Hadis-i şerif bu. Üstad Hazretleri de şöyle bir Tespit yapıyor. Siracı Nur tasih ederken Hazreti Bediüzzaman'dan, Siracı Nur Üstadın kitaplarından birisi. Onu tasih ederken bu Ramazan'da ehemmiyetli virdlerime tam vakit bulamadığımda müteessir oldum. Bak dikkat edin. Siracı Nur'u mütalaa ediyorlar. Ramazan'ın gecelerini insan nasıl geçirir abi? Ramazan'ın gecelerini Kur'an'la, işte zikirle, ibadetle meşgul olmak istersin yani. Ben de diyor Siracı Nur'u tasih ederken, Siracı Nur'u talebeler yazmışlar. Yazdıktan sonra üstada gelir, üstad oradaki yanlışları düzeltir. Onu tasih ederken büyük bir vaktimi aldı yani. Yani Kur'an okumama, zikirime, cevşenime engel oldu. Siracı Nur'u tasih etme. Müteessir oldum. Bundan dolayı da üzülmüş. Birden ihtar edildi ki, Üstad Hazretleri'nin böyle bir yönü var. Birden ihtar edildi ki, okuduğun bu mebhaslar bir cihette ibadet olduğu gibi, şu Siracı Nur'daki mevzular bir cihette ibadet olduğu gibi hem aynı marifetullah ve zikrullah ve huzuru kalbi ve muhabbet-i imaniye olmasından. Aynen Üstad böyle söylüyor. Burayı diyor, bu ilimle meşgul olmadaki bu tasihatın ibadettir, zikirdir, marifetullah'tır, zikrullah'tır. Yani bununla meşgul olmak Allah'ı tanımaktır, Allah'ı bilmektir. Bununla uğraşman da ayrı bir zikirdir ve kalbin huzurudur. Çünkü insan ibadet ederken kalbi huzur buluyor. Burada da kalbin huzuru var ve muhabbet-i imaniye. İmanın muhabbetidir. İmanı sevmektir. İmanını geliştirmektir. Olmasından senin noksan bıraktığın virtlerinin yerini tam doldurur. Bana böyle ihtar edildi diyor. Senin noksan bıraktığın virtlerin yerini tam doldurur. Şimdi eskiden şöyle oluyordu abi. Bazen mesela diyelim ki bir abi derse gel, ya hocam cüzlerim vardı diyor. Halbuki bak buradaki şey o Evet, gelmen lazım.
Onun yerini alıyor abi.
Çünkü şimdi bazen şeydeyken de işte biz içerideyken de mesela burada ilimle ilgili iman dersi yapılıyor. Orada abi Cevşen okuyor mesela. Hani Kur'an'ı söylemek istemiyor ama Kur'an'ı da söylüyor yani. Cevşen okuyor mesela orada. Ya bize ya ben geri kaldım diyor, bitirmedim şeyimi. Halbuki orada buna katılması lazım. Onu bıraksın mı? Hayır. Onu sonra da yapabilir. O hususi bir ibadettir. Fakat burada bir ilim müzakeresi vardır. Onu sonra da yapabilirsin. Senin noksan bıraktığın virtlerin, bir de Ramazan akşamı, bir de üstadın vakti yani. Üstadın okuyuşlarının yerini tam doldurur. Ben de elhamdülillah dedim. Buna karşı da elhamdülillah dedim. Bu bölüm Emirdağ lahikasında.
Evet. Başka bir tane aldığım not. Bu hadis-i şerif. Ademoğlu öldüğü zaman bütün amelleri kesilir, defteri kapanır. Bu çok bildiğimiz, hani duyuyoruz. Ademoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır, amelleri kesilir. Fakat ölüp de defteri kapanmayan ölümünden sonra bile üç şey devam eder. Ölümünden sonra üç şey defter kapanmaz. O sevaplar devam eder yazmaya. Günah bitti. Öldün. Günah bitti ama sevap yazmaya devam eder. Neymiş bunlar? Yararı olan ilim. Bir ilim tahsil etmişsin, bir ilim öğretmişsin. Bu ne olursa olsun insanlara faydalı bir ilim olabilir, fen ilmi olabilir, tıp ilmi olabilir, iman ilmi olabilir. Bir faydalı ilim insanların içine koymuşsun. İnsanlar ondan istifade ediyorlar. İnsanlar ondan istifade ettiği sürece senin defterine sevap geliyor. Evet. Birisi de sadaka-i cariye. Sadaka-i cariye de işte ibadet yeri, çeşmedir, yoldur, köprüdür, camidir, medresedir. Yani bu tür yerler. Ve salih evlat. Üç şey. Bu bir tanesi de salih evlat. Eğer evlat da salihse öldükten sonra defter açık kalıyor. Allah evlatlarımızı salih eylesin. Böyle bir evlat babası öldükten sonra bile babası için bol bol hayır işler, dualar eder. Bu da hayır işledikçe babası için, dualar ettikçe babasının defterine geçer. Hani bazen diyorlar öldükten sonra acaba defterine bir şey gidiyor mu? Öyle işte hadis bu. Hadis kitabından yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor defterine geçiyor. Babası için yaptığı her hayır babasının defterine geçiyor. Ondan istifade ediyor. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hayırlı yolu gösteren o hayrı bizzat işlemiş gibi sevabına nail olur. Allah için birisine hayırlı bir şey söyledin. O adam onu yapsa da yapmasa da diyor başka hadis-i şerifte. Yaparsa zaten o adam ne kadar insanlara anlatsa, ne kadar insanlar oradan istifade ederlerse sana sevap gelir. Fakat sen söyledin, o yapmasa bile sen sevabını alıyorsun. Hayır yolunu gösterdiğin için ondan sevap kazanıyorsun. Ne kadar büyük bir nimet ya. Ne kadar büyük bir nimet.
Bak bahane arıyoruz.
Ah, evet. Allah anlamayı nasip etsin inşallah. Kıyamet günü geldiğinde Allahu Teala Celle Celaluhu abid ve mücahit kullarına cennete girin deyince, dikkat edin. <clears throat> Kıyamet günü oluyor, mahşer hesap kitabı bitiyor. Allah abid ve mücahit. Abid ne? İbadet eden, kulluk yapan kulları. Cenneti kazanmışlar ha. Bir de mücahit. Mücahit de savaşta cihad edenler, şehit olanlar. İki grup. Allah bu iki gruba diyecek ki cennete girin. Cennetin kapısı açık, girin.
Onlara böyle deyince alimler Allahu Celle Celaluhu'ya şöyle derler. Ey alemlerin Rabbi! Peygamberimiz bunu anlatıyor. Alimler Cenab-ı Hakk'a şöyle niyazda bulunacaklar. Ey alemlerin Rabbi! Abidler, ibadet edenler ve mücahitler, savaştan cihad edenler, bizim kendilerine öğrettiğimiz ilim sayesinde ibadet edip cihad ettiler. Biz onlara öğrettiğimiz için bunu yapabildiler. Yoksa nereden bileceklerdi bunu? Bunun üzerine Allah alimlere Celle Celaluhu alimlere der ki, sizler benim nezdimde meleklerinin bazıları gibisiniz. Yani hani böyle diyorlar ki yani bizim onlardan önce gitmemiz lazım. Allah onlara diyor ki siz benim nezdimde, benim yanımda alimlerin kıymeti meleklerin bazıları gibisiniz. Bazıları dedi büyük melekler. İstediğiniz kimselere şefaat ediniz, şefaatiniz kabul olunacaktır buyurur. Alimlere öyle diyecek. İstediğiniz kişiye şefaat ediniz, şefaatiniz kabul olunacaktır buyurur. Ve bu ilahi müjde üzerine alimler istediklerine şefaat ettikten sonra cennete öyle girerler. İstediklerine şefaat edip cennete öyle girerler.
Üstad yapar mı öyle bir?
Yapar inşallah. Eğer talebesi olursak yapar. Allah bizi talebe eylesin inşallah. Evet, çok güzel bir hadis değil mi?
Ümitlendim abi şimdi tekrar ya.
<laughs> Ümidimizi kesmek yok.
<laughs> Yani. Ümit var olun.
Evet. Ümit var olmuş. Hazreti Üstad Bediüzzaman'dan her bir adam, bu da çok güzel. Şu anda bizi ilgilendiren bir mesele. Hele hele şu zamanda, hele hele şu günlerde ve geçenlerde de çok muhabbetini yaptığımız bir şey. Dikkatini çekeyim. Her bir adam eğer hanesinde 4-5 çoluk çocuğu bulunsa kendi hanesini bir küçük medrese-i nuriyeye çevirsin. Yapmıyorlar, gitmiyorlar, gelmiyorlar, artık işte hiç sohbet olmuyor, sohbete gidemiyorum, şudur budur, ne oldu? Haneni medrese-i
14-5 de tutmuşlar.
Nuriye çevir. Bir iki tane dayı olsa, <laughs> bir iki tane dayısı, ha o da geliyor arkasından valla. Hemen arkasından geliyor.
Tek dayı olsa diyormuş.
Eşim de bile Eşim de bile olsa.
Medrese-i Nuriye çevirsin. Kendi hanesini bir küçük medrese-i Nuriye'ye çevirsin. Eğer yoksa, yalnız ise çok alakadar komşularından 3-4 zat birleşsin. 3-4 zat, ben, sen, o bak. Birleşsin.
Bizsiz olmaz.
Birleşsin. Ve bu heyet bulundukları haneyi küçük bir medrese-i Nuriye ittihaz etsin. Nur dershanesi yapsınlar. Nur medresesini yapsınlar. Allah ve Resulullah'tan bahsetsinler. Yoksa yalnızsa 3-4 arkadaşını çağır. Bir arkadaşını çağır.
Evet, hiç olmazsa işleri ve vazifeleri olmadığı vakitlerde. Mesai de yaptın geldin değil mi? Bak. İşleri ve vazifeleri olmadığı vakitlerde 5-10 dakika dahi olsa.
Fatiha'ya yetişsem bile.
Tabii 5-10 dakika dahi olsa Risale-i Nur'u okumak veya dinlemek veya yazmak cihetiyle bir miktar meşgul olsalar, 5-10 dakika bir miktar meşgul olsalar, hakiki talebe-i ulumun sevaplarına ve şereflerine mazhar oldukları gibi İhlas Risalesinde yazılan 5 nevi ibadete de mazhar olurlar. İhlas Risalesinde var.
Yırttık abi o zaman.
5 çeşit ibadet var.
Ben gidiyorum.
İnşallah. Ama işte son nefese kadar devam ettireceğiz. O var yani.
İnşallah ya.
Yoksa bir yere kadar yapıp bir şey bırakacağız da. O mu?
Yok, senle ben anlıyoruz da arkadaşa biraz daha açarsan.
Evet işte. Biraz daha açmamıza yanlış anlayayım.
Yok canım, ben yine ara ara gelirim ya. Kesmem yine.
Kes. Evet. Sevaplarına ve bak talebe-i ulum olur yani. Bir de talebe-i ulumla ilgili de belki ileride geçecek. Diyor ki Azrail aleyhisselam talebe-i ulumun ruhunu alan melek ayrıymış yani. O Azrail'in emrinde olan talebe-i ulumun ruhunu alan melek ayrı bir melekmiş yani. O talebe-i ulumun ilim talebesi demek talebe-i ulum. Onun ruhunu o melek alıyormuş. Hatta Üstad Hazretleri diyor bizim oralarda büyük bir zat vefat ederken, sekerattayken Azrail Aleyhisselam ruhunu almaya gelmiş. Demiş ki ben ilimle meşgul oldum. Ömrüm öyle geçti. Benim ruhumu ilim talebe ulum ile kabz ervah yapan, ruhları alan melek gelsin. Ruhumu alsın. Beni o sınıfın içine dahil edin.
O şu an müsait değil, ben geldim.
Evet. Hakiki ilim talebeleri gibi onların maişetlerini temin hususundaki, bak burası da çok güzel, güzel. Hakiki ilim talebeleri gibi onların maişetlerini temin hususundaki adi muameleleri de bir nevi ibadet hükmüne geçebilir. Yani çalıştığın iş yerindeki adi muamele, yani boş işlerinde eğer bunu yaparsan, eğer 5-10 dakikanı, gecenin bir kısmını, vaktini 3-5 kişi, 1-2 kişi bir araya gelip eğer ilime ayırırsan, o zaman senin gündüzdeki o adi muamelelerin, muamele demek o işlerin yani, o sıradan işlerin de ibadet hükmüne geçebilir diye kalbe ihtar edildi. Üstadın kalbine böyle ihtar edilmiş. Ben de kardeşlerime beyan ediyorum. Bize de beyan etti. Şimdi bize de söyledi. Evet.
Maşallah 2 sayfa bitti mi?
Yok. Bu yok daha var. Daha.
Hakaik-i imaniye ve Kur'aniye ve hadisat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam ise, bak iman hakikatleri, Kur'an hakikatleri ve hadisat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam. Yani Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın hayatı, hadisleri, onunla ilgili meseleler, ondan bahsetme, Allah'tan, Resulullah'tan bahseden bir muhabbet, bir meclis ne kadar cüz'i de olsa, ne kadar az da olsa, küçük de olsa en büyük, en külli bir hadise-i mühimme hükmünde, çok büyük külli bir hadise, büyük bir mesele gibi en külli daire olan Arş-ı Azam'da, Arş-ı Azam Cenab-ı Hakk'ın arşında ve daire-i semavatta, semavat meleklerin, ruhların bulunduğu yerlerde, temsilde hata olmasın, mukadderat-ı kainatın manevi ceridelerinde, yani kainatı kaderini yazan o gazetelerde neşrolunuyor gibi her köşede medarı bahis oluyor. Hadisat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam, hakaik-i imaniye ve Kur'aniye ne kadar cüz'i de olsa semavatta, Allah'ın arşında, dedi ki tabiri caizse oranın gazetelerinde manşet oluyor yani. Bahsediliyor. İşte bak şu anda Allah'tan, Resulullah'tan bahsediliyor diye her tarafta konuşuluyor. Biz ne yaptığımızı bilmeden yapıyoruz da şu anda yani mesela Allah için bir araya gelip işte birkaç dakika ilme ayırmak bize küçük bir şey gibi geliyor. Meğer ki böyleymiş yani. Tabii biz bunu bilmiyoruz. Balık suyun içindeyken suyun kıymetini bilmediği gibi. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hiçbir şeyde haset doğru değildir. Haset etmek, çekememezlik iyi değildir. Ancak iki kişinin haline imrenmek bu hükmün dışındadır. İki kişinin haline imrenilir. O bunun dışındadır. Birincisi Allah'ın Celle Celaluhu ilim ve hikmet öğrettiği kimseyi, o kimsenin hali ki bu kimse aynı zamanda öğrendiği ilmi halka öğretip müşkülleri hakkında bu ilimle yardımcı olur. Böyle bir insana imrenmek, yani tabiri caizse haset, burada o imrenmeyi haset manasında kullanmış. İmrenmek caizdir. Aa, ne güzel. İlim, Allah bir ilim vermiş, ilim öğretiyor. Onunla da insanların sorularını cevaplıyor, müşküllerini hallediyor. İlimle insanlara yardımcı oluyor. Bu insanın haline imrenilebilir.
Olabilir. Olabilir. Yani bunun haline imrenilebilir. İkincisi Allahu Teala'nın Celle Celaluhu'nun kendisine mal vermiş olduğu kimsenin hali ki bu insanın haline de imrenilebilir. Allah ona elindeki malı hayır yolunda sarf etmeyi nasip etmiştir. Mal vermiş, eline bir mal geçmiş ama onu Allah yolunda infak ediyor, Allah yolunda veriyor. Bunun haline de imrenilebilir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet. Yine Üstad Hazretlerinden amelinizde rıza ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya köse ehemmiyeti yok. Bu çok tekrar ettiğimiz bir İhlas Risalesi'nde hemen başında. Fakat şöyle buradaki manası şu abi. Sen Allah için bir şey yapıyorsun. Mesela diyelim ki 3 kişi Allah için bir araya geldi. Buraya kadar okuduklarımızdan anladık ki Allah bundan memnun ve razı. Resulullah bundan memnun ve razı. Artık insanların ne düşündüğünün bir önemi var mı? Ne derlerse desinler. Eğer o yaptığın amelde rıza ilahi varsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Sen işine bak. Sen o şeyi Allah'ı razı etmişsin. Kullarının rızasının olup olmamasının bir önemi yok ki. Bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, sen yaptığın o amel, o iş Allah kabul etse. Bütün halk reddetse. Herkes bir şey söylüyor. Aa, en böyle güzel söyleyen de aman falan. Ya bu kadar da çok şey yapmayın. Dikkat böyle. Bütün halk reddetse tesiri yok. Eğer Allah razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir. Onları da razı eder. Onun için bu hizmet imaniye ve Kur'aniye'de doğrudan doğruya yalnız Allah'ın rızasını esas maksat yapmak gerekir. Yani insanları razı etmek değil, Allah'ı razı etmek asıl maksadımız. Benim bu hareketimden Allah razı oluyor mu, olmuyor mu? Oluyor, oluyorsa gerisinin bir önemi yok. Önemli olan Allah'ı razı etmektir. Eğer Allah'ın razı olmadığı bir şey yapıyorsun ama bütün insanlar memnun kalıyor. Onun da bir emniyeti yok. Evet. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde Allah'ın rahmeti benim halifelerimin üzerine olsun. Böyle demiş Peygamberimiz. Sahabeler soruyorlar. Ya Resulallah, senin halifelerin kimlerdir? Daha o zaman halife yok. Senin halifelerin kimlerdir? Diye sorulduğunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Benim sünnetimi yaşayan ve anlatan ve sünnetimi Allah'ın kullarına öğretmek için gayret gösteren kimsedir.
Demek ki Efendimiz'den bahsettiğin zaman, onun hayatından bahsettiğin zaman, onun sünnetinden bahsettiğin, sünnet demek yol demek. Resulullah'ın yolu demek yani. Onun yolundan bahsettin. Onun hal hareketlerini anlattın. O zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, Allah'ın rahmeti benim halifelerimin üzerinedir.
Yani halifesi oluyorsun.
Halifesi oluyorsun. O zaman Resulullah'ın halifesi oluyorsun. Allah bizi öyle eylesin inşallah. Ya Rabbi bu kadar okuyoruz inşallah. Boşuna okumuyoruzdur. Bu kadar dua ediyoruz. Kabul et Allah'ım. Elimizi boş çevirme ya Rabbi.
Okutuyor mübarek.
He.
<laughs> Allah var ya bir tane diyor. Allah diyor senin diyor dualarını kabul etmeyecek diyor. Hırsızların mı diyor. <laughs> Diyor mu öyle diyor.
Hazreti Osman'ın öyle güzel bir sözü var. Diyor ki Cenab-ı Hak kabul etmeyeceği duanın dile dökülmesine de müsaade etmez. Hı. İnşallah. Yine Üstad'dan vazifemiz, bizim vazifemiz nedir peki? İhlas ile iman ve Kur'an'a hizmet etmektir. İhlas, ihlas, ihlas. Her şeyin başı ihlas. İhlaslı değilsen ne yaparsan yap. Sabahlara kadar namaz kıl. Katrilyonlar da Allah yolunda versen boştur. İhlas olacak. Nedir ihlas? Yaptığın işi Allah için yapacaksın. Allah rızası için. İhlas ile iman ve Kur'an'a hizmet etmektir. Vazifemiz budur. İhlas ile. Ama bizi muvaffak etmek, yani yaptın yaptın olmadı, bir türlü yürümedi, dağıldı, kalabalıklar dağıldı. Bir zamanlar çok kalabalıkmış falan filan. Şimdi iki kişiye... Bunun bir önemi yok ki Allah katında. Allah'ın bir peygamberi tektir. Anlatıyor, anlatıyor. Bir kişi ona iman etmiyor ama Allah için o değerlidir. Bizi muvaffak etmek veya halka kabul ettirmek, yani insanlar da kabul etsin veya muarızları kaçırmak ise, bize düşman olanları da Allah onların hakkından gelsin, onları kaçırtsın. O da bizim işimiz değil. O da Allah'ın işidir. Kaçırtmak ise o vazife ilahiyedir. O Allah'ın vazifesidir. Biz buna karışmayacağız. Neye karışacağız? Ne yapacağız? Mağlup da olsak, bak dikkat edin abi. Mağlup da olsak, görünen halimiz, mağlup da olsak kuvve-i maneviyeye ve hizmetimize noksanlık vermeyecek o noktada kanaat etmek lazımdır. Ne olursa olsun hizmetimize devam etmektir. Mağlup olursa Allah'ın takdiri. Bugün böyle bazı peygamberler gelmişler, öldürülmüşler. Bazı peygamberler gelmişler, sultan olmuşlar. İkisi de var. Bazı peygamberler gelmişler, hastalıkla imtihan olmuşlar. Bazısı gelmiş, zalimle imtihan olmuş. Bazısı gelmiş, şeytanla imtihan olmuş. Bazısı gelmiş, eşiyle imtihan olmuş. Bazısı gelmiş, çocuğuyla imtihan olmuş.
Saltanatla.
Hazreti Süleyman Aleyhisselam işte. Bak bütün dünyanın her tarafına hükmetmiş yani. O noktada kanaat etmek lazımdır demiş. Halka hayrı öğreten bir kimse için her şey af diler. Bu da Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh demiş sahabeden. Halka hayrı gösteren bir kimse için her şey af diler. Hatta denizdeki balıklar bile. Denizdeki balıklar bile halka hakkı gösteren hakkında af diliyormuş. Allah bizi de o hakkında af dilenenlerden eylesin inşallah. Rabbim son nefesimize kadar ilim yolunda giden, ilim yolundan gelen, ilim yolunda son nefesini veren insanlardan eylesin. Son nefesimize kadar imandan, Kur'an'dan rızasından ayırmasın. Son nefesimizi imanla vermeyi nasip etsin. Kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eylesin. Allah rızası için El Fatiha ma'as-salat.